Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada ücretsiz bir şekilde sizlere skor kod şikesi vereceğim. Bu vereceğimiz kod şikesiyle arkadaşlar maçların başlamadan önce hangi skorla biteceğini görebileceksiniz. Buna göre arkadaşlar bahis alıp kendinizi güzel bir şekilde kazanabileceksiniz. Bunun haricinde anlatmaya başlamadan sizlere gruplarımızdan bahsedeceğim. Pazar günü sizlere bir video çekmiştik. Orada da diğer gruplarımızı göstermiştik. Bu videoda da arkadaşlar özel grubumuzu göstereceğiz sizlere. Burada arkadaşlar pazar gününden itibaren olan kuponları göstereceğim. Zaten daha öncesine gitmeye de gerek yok. Hem video çok uzun olur, canınız sıkılır. İlk öncelikle WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçebilirsiniz. Haricinde de açıklamada diğer iletişim numaralarımız da var arkadaşlar. Bizlerle oradan da iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk maçımız Milan Inter karşılaşması. Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda oynanıyor karşılaşmamız. beş nokta otuz iki orandan bir birlik arkadaşlar skorunu paylaştık grubumuzda. Burada kupon paylaşım saatini görebiliyorsunuz. on dokuz sıfır yedi. on dokuz sıfır yedi'de arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim. Bol kazançlar dilerim diyerekten on dokuz sıfır yedide yani maç başlamadan elli dakika öncesinden kuponu grubumuzda paylaştık. Şöyle aşağı doğru indiğimde ise arkadaşlar biraz daha saat yirmi iki sıfır dokuzda bir kupon daha paylaştık. Burada da arkadaşlar Real Betis Atletico Bilbao'nun iki ikilik skoru vardı. on iki nokta doksan beş orandan arkadaşlar bunu da grubumuzda paylaştık. Maç başlama saati yirmi üç sıfır sıfır arkadaşlar. Bizim paylaşım saatimiz yirmi iki sıfır dokuz. Yani elli dakika öncesinden bu kuponu da bol kazançlar dilerim diyerekten grubumuzda paylaştık. Şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Milan Inter karşılaşmamız geldi. beş nokta otuz iki orandan arkadaşlar kupon gelmiştir. Tebrikler diyerekten de bilgilendirmemizi yaptık. Biraz daha aşağı doğru inelim. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar Real Betis Atletico Bilbao kuponumuzun da tuttuğunu görebiliyorsunuz. Burada on iki nokta doksan beş oranımız var. Kupon gelmiştir. Tebrikler diyerekten paylaştık. Daha sonrasında pazartesi günü arkadaşlar burada Chelsea West Ham'ın iki birlik skorunu paylaştık. yedi nokta yirmi sekiz oranımız vardı. Kuponun başlama saati arkadaşlar yirmi üç sıfır sıfır. Bizim paylaşım saatimiz yirmi iki yirmi beş arkadaşlar. Şöyle geriye doğru gelelim. Bol kazançlar dilerim di-, diyerekten sağlamdır, yüksek basabilirsiniz diyerekten kuponu grubumuzda paylaştık arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimde ise kuponun geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Tarihlerine, maç başlama saatlerine hepsine kendiniz de gidip diğer analiz uygulamalarından teyit edebilirsiniz. Herhangi bir burada şekil alevere, dalavere hiçbir şey olmadan bütün gerçekliğiyle sizlere gösteriyoruz arkadaşlar. Bu kuponlardan faydalanmak isterseniz siz de bu gruplara katılmak zorundasınız. WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Haricinde şu anda ekrana gelen Instagram adresinden de bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bahis Kulübü olarak da aratabilirsiniz veyahut da yorumlarda linkimiz var arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar gruplarımızda herhangi bir ücret artışı yok. Yakında ücret artışı olacak. Buna kıyasla sizlere tavsiyem arkadaşlar, katılabiliyorsanız elinizden geldiğince hızlı bir şekilde katılmaya çalışın. Çünkü önümüzdeki haftalarda birazcık fiyat artışına gideceğiz. Çünkü kazançlara kıyasla arkadaşlar grup ücretlerimiz birazcık düşük kalıyor. Bunun için de birazcık fiyat artışına gideceğiz. Gruplarımız ücretli arkadaşlar. Şimdi daha da fazla lafı uzatmadan arkadaşlar sizlere nasıl maç skoru bulabilirsiniz, sizlere bunu anlatıp bunu gösterelim. Onun için de analiz uygulamamıza gidelim. Evet arkadaşlar, analiz uygulamamıza geldik. İlk öncelikle arkadaşlar anlatmaya başlamadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bunun haricinde de arkadaşlar şu anda ekrana gelen yedek YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Burada da çok değerli bilgiler var arkadaşlar. Bahis Kulübü olarak da aratabilirsiniz veyahut da başlıktaki mavi etikete tıklayabilirsiniz. Aynı şekilde Bahis Kulübü'nde izleyen arkadaşlarımız da İddaa kod analizleri yazaraktan YouTube kanalımızı bulabilirler veyahut da başlıktaki mavi etikete tıklayabilirler arkadaşlar. Bunun haricinde şimdi sizlere birkaç tane maçtan örnek göstereceğim arkadaşlar. Yani tek maçtan değil, bunların hangi ligde çalıştığını, hangi gelme olasılığıyla daha çok yükseldiğini, bunların hepsini sizlere anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar ilk maçımız Milan Inter karşılaşması. Bunu grubumuzda da paylaşmıştık. Bir birlik skorunu. Yani sizlere verdiğimiz kod şikesi de e, bizim kendi kullanmadığımız kod şikeleri değil arkadaşlar. Kendimizin de içinde bulunan kod şikelerinden de sizlere veriyoruz ki güzel bir şekilde siz de kazanabilin diye. Bunun haricinde zaten dediğim gibi gruplara katılaraktan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bunun haricinde birinci maçımız Milan Inter, diğeri ise Roma Napoli arkadaşlar. İkisi de derbi karşılaşması. Burada önemli arkadaşlar, derbi karşılaşması olması gerek. Bunun haricinde şöyle bir kod şikesine girmemiz gerekecek. İlk maçımıza tıklayalım Milan Inter'e. İddaa bölümüne geliyoruz. Skorlar kısmına, maç skoru bölümüne geliyoruz ve aşağı doğru indiğimizde maç skoru kodları var arkadaşlar. Bunlar her analiz uygulamasında var. Her bahis uygulamasında var arkadaşlar. Yani illa nesneden, sağdan, maç kulüpten yapacaksınız diye bir şey yok. Misli nokta com'dan da e, veyahut da e, neydi onun adı ya? Şurada aşağıda oley nokta com'dan da iz-, oynayıp bulabilirsiniz. Yani orada da istatistikler, orada da kodlar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartmak, kalan rakamı ev sahibine vermek, ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartmak, kalan rakamı da deplasmana vermek. Burada birinci kodumuz bir, beşinci kodumuz iki arkadaşlar. Bunları birbirinden çıkartacağız. Çıkarttığımızda ikiden bir, bir kaldı. Bunu da Milan'a yani ev sahibine vereceğiz. Bunun haricinde ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. İkinci ve dördüncü kodumuz İkinci kodumuz sekiz, dördüncü kodumuz dokuz arkadaşlar. Bunları birbirinden çıkartacağız. dokuzdan sekiz çıkarttık. bir kaldı. Inter'e verdik. Burada da bizlere bir birlik bir skor gösterdi arkadaşlar. Ve maçımız bir bir bitti. Bunu hem gruplarımızda paylaştık, hem de kendimiz oynayıp kazandık, hem de sizlere ücretsiz bir şekilde kod şikesi olaraktan veriyoruz. Bunun haricinde grupta paylaşılan Atletico Bilbao, Real Betis ve Chelsea karşılaşmaların kod şikeleri ayrı arkadaşlar. Onları da almak isterseniz ücretli bir şekilde eğitimini alabilirsiniz. Veyahut da gruplara katılıp biz sizin yerinize buluruz, sizlere veririz, siz de oynayıp kazanırsınız. Bir ilk maçımız buydu arkadaşlar. Şöyle geriye gelelim. Diğer karşılaşmamıza geçelim. Diğer karşılaşmamızda Roma Napoli karşılaşması. Yine aynı şekilde derbi karşılaşması. İddaa bölümüne geldik. Maç skoru kısmına geldik. Aşağıya doğru iniyoruz. Maç skoru bölümüne geldik. Yine aynı çıkartma işlemlerini burada da yapacağız arkadaşlar. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı ev sahibine vereceğiz. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Roma'ya verdik. Haricinde ikinci ve dördüncü kod sekizden yediyi çıkarttık. bir kaldı. Bunu da Napoli'ye verdik arkadaşlar. Burada da bizlere bir birlik bir skor verdi ve dört nokta yetmiş sekiz orandan arkadaşlar bu maçı da oynayıp kazandık. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bunların birkaç tane de detayı var. Yani hangi liglerde gelecek, hangi maçlarda gelir bunlar. Bunları da sizlere kısa bir şekilde anlatayım arkadaşlar. İlk öncelikle bunların belirli ligleri var arkadaşlar. Her ligde gelmiyor. Bunun haricinde belirli ligde belirli takımlarda geliyor. Yani bunların genelde derbi olması gerek. Derbi ne bilmiyorsanız da genelde arkadaşlar puan için, yani puanın birinci sıralarında, ligin birinci sırasında ve ikinci sırasında olan takımlara biz derbi karşılaşması deriz. Bunun haricinde zaten dört büyükler var mesela Türkiye Ligi'nde. Ne bunlar? Ee, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş olaraktan bunlar birbirleriyle oynadığı zaman derbi olur. Bunun haricinde de farklı liglerde farklı takımlar da var. Bunlar mesela İtalya Serie A dediğimizde Milan, Inter, Roma, Napoli, Fiorentina, Juventus, bunlar birbirleriyle oynadığı zaman genelde derbi olur. Bu arkadaşlar her maç için geçerli bir şey değil. Burada ilk öncelikle maçın skor kodlarına baktığımızda bizlere gelebilecek skorlar çıkması gerekiyor. Mesela Milan Inter karşılaşmasında bizlere altıya sekiz yenilecek olaraktan gösterseydi burada kod şikesi çalışmazdı. Fakat bizlere bir bir gösterdiği için ve takımlara baktığımızda bir bir bitme potansiyeli çok yüksek olduğu için bunu hem kendimiz oynadık hem gruplarımızda paylaştık. Hepimiz kazandık. Burada arkadaşlar Roma Napoli'nin karşılaşmasını da alabilirdik. Fakat Roma ligde o kadar da iyi olmadığı için belki onda çalışmaz dedik. Fakat onda da güzel bir şekilde, güzel gelme usulüyle çalıştı arkadaşlar. Ve burada da bir birlik skorunu tutturduk.
Burada arkadaşlar ilk öncelikle maçın derbi olması gerekiyor. Derbi e, ve belirlilik. Belirliliklerimizde şunlar. İtalya Serie A arkadaşlar. Diğeri İspanya La Liga. Diğeri Portekiz. Diğeri ise Türkiye Süper Lig gibi ligler olması gerek. Yani bu dört lig içinde deneyebilirsiniz. Hatta Türkiye Süper Ligi'ni aradan çıkartın. İtalya, İspanya, Portekiz liglerinde arkadaşlar derbi maçları olduğu zaman bunları oynayıp kazanabilirsiniz. Bunun haricinde İngiltere Premier Lig'de de bazen geliyor arkadaşlar. Sadece büyük takımlarda arkadaşlar. Bu gibi liglerde denerseniz arkadaşlar çok güzel gelme olasılığıyla güzel kuponlar tutturabilirsiniz. Haricinde de, benim tavsiyem arkadaşlar dediğim gibi durumunuz, bütçeniz varsa gruplara katılın. Kendinizi yormayın. Biz sizin yerinize, yani bizim zaten işimiz iddiadan para kazanmak. Burada arkadaşlar siz de bizlerle birlikte güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Haricinde arkadaşlar önümüzdeki hafta büyük bir ihtimalle yurt dışı kuponumuz gelecek. Bunları da sizlere duyuru yapacağım. Ufak bir bilgilendirme olsun diye bunu da burada geçirdim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.